İşte benim krallığım. Tahtım şu sarp kayalıkların üzerindeki kalede. Kartal yuvası derler buraya. Arkamda Anadolu, kanatlarımın altında Mezopotamya. Tutkuyla bağlıyım bu topraklara. Ben hancı, medeniyetler yolcu. Uykuya yatmam, nöbetteyim. Başka güzel bilmem, deli divaneyim. Siyah saçlarıdır beni kendine bağlayan. Bir de ayağındaki halhalı. Kolay elde etmedim. Çok mücadeleler verdim. Gözyaşı da döktüm, kan da. Ben bu topraklara baş koydum. Yüreğimi, ruhumu taşlara nakşettim. Yedi bin yıldır buradayım. Ben Mardin'im. Mardin, tarihin ve kültürlerin buluştuğu, harmanlandığı kent. Türkiye'nin inci tanesi, tarihi İpek Yolu'nun en nadide kozası. Fırat ve Dicle'nin, Mezopotamya'nın gözbebeği.
Mardin yirmi sekiz medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir. Kültür şehri, medeniyet şehri.
Mardin hayal şehri. Ee, eski çağlardan kalan büyük bir hatıra, büyük bir eser. Ee, bir- Birçok şairlere, sanatçılara, yazarlara ilham veren bir yer.
Diyor taşların dize, dizelerin şiir, şiirlerin sevda oldu. Kar tanelerinin nakışları öptüğü kent.
Burası Mardin. Kendisine ait bir kimliği var. Bir ruhu var. Ve Batılıların dediği gibi unique, yani tekil, ondan başkası yok. Başka Mardin yok. Kendi varlığıyla zaten her şeyi anlatıyor. Hissettiriyor. Ve bu içine girdikçe, avlularına girdikçe, konaklarına girdikçe, mabetlerine girdikçe bunu daha çok hissediyorsunuz.
Türkiye'nin güneydoğusunda bulunan bir kent Mardin. Bir dağın tepesine kurulu. İnsanoğlunu milattan önce dört bin beş yüzlü yıllardan bu yana misafir ediyor. Arami, Sümer, Babil, Asur, Pers, Selçuklu, Artuklu ve Osmanlı izleri kentin her yerine nüfuz etmiş durumda. Aynı zamanda farklı kültürlerin, farklı inançların birlikte yaşadığı bir hoşgörü abidesi, bir mozaik.
Mardin ayrılıkların birlikte ahenk içinde yaşadığı bir orkestra şehir, orkestra şehir diyelim. Biz Mardinliler tek tip insanlar değiliz. Biz Mardinliler Hristiyan ve Müslüman dinine tabi insanlarız. Ayrıca bir bizim beşinci inanış mezhebi, İslami mezhep olarak gördüğümüz Yezidilerimiz de vardır. Biz Müslümanlar olarak Kürtler ve Araplar diye ikiye ayrılırız. Bir miktar da Türk'ümüz vardır. Hristiyanlarımız da bir kısmı Süryanidir, bir kısmı Keldanidir, bir kısmı Ermenimiz vardır. Bu şekilde yüzyıllarca yaşaya geldik. Mardin'de herkes azınlıktır, çoğunluk yok gibidir.
Mardin'de bize çok net işte bu Babil evi, bu Roma evi, bu Sümer evi, bu Arami evi, bu Süryani evi, bu Arap evi, bu Müslüman evi diye bir ayırt edici özellik yok. Bir Hristiyan kendi inancı gereği bir haç yapabiliyor kendi evinde. Veya bir meleği tasvir edebiliyor mihrabında. Ama bir Müslümanın evinde bunun yerine bir ayeti celile alıyor. Veya Allah lafzı, Muhammed lafzı alıyor. Bir Yahudi de Davud'un yıldızı alıyor.
Rengi, sesi farklıdır bu coğrafyanın ama yapı taşı tektir ve onlarca medeniyet bu yapı taşına dokunmadan Mardin'de hüküm sürmüştür. O da kentin kendine özgü mimarisidir. Bu nedenle de UNESCO Dünya Mirası'na adaydır.
Zaten buraya insanların geliş amaçlarından bir tanesi bu tarihi kentin, taşın dile geldiği şehrin yapılarını, süslerini, e, yapılış şeklinde bakıp geliyorlar. Mezopotamya'da, Mardin'e baktığın zaman gerçekten bir bayanın boynundaki gerdanlığa benzer.
Mardin yedi bin yıldır taştan yapılmış bir şehirdir. Taş Mardin için her şey. Çünkü Mardin taşın içinde yaşamış, taşın içinde bir yaşantı olmuş. Her tarafında taş kullanılmış Mardin'in.
Taş Mardin'in harcıdır. Mardin'i Mardin yapan canına can katan sudur. Mardin'in büyüsü, güzelliği taş binalarında gizlidir. Ama her taş değil, tek bir taş. O da Mardin taşı.
Mardin taşı e, gerçekten çok özel bir taştır. Mukavemetli bir taştır. E, yalıtım özelliği vardır. Yani alelade bir taş, soğuk bir taş değildir. E, Mardin taşından yapılmış evler yazları serin, kışları sıcak olur. Bunda çok iyi bir yalıtım e, malzemesi olduğunu gösterir. Su emmez. E, gözenekleri birbiriyle bağlantılı olmadığı için eksi kırk derecede dahi e, yaşar. E, soğuk iklimde de çok mukavemetli, sıcak Orta Doğu ikliminde de serinlik özelliği öne plana çıkar. E, nefes alan bir taştır Mardin taşı.
Mardin'in taş özelliği evvelen çok dayanıklıdır. İlk önce çıktığında yumuşaktır, işlenebilir. Sonradan zamanla bir iki sene sonra çok sertleşir. Dona karşı dayanıklıdır. Güneşe karşı dayanıklıdır. Her şeye karşı dayanıklıdır. Ve canlıdır. Canlıdır. Bakın, gidin, seyredin, görün, gezin Mardin eserleri ama büyük eserleri. Hala diyorsunuz ki usta, e, ustanın elinden yeni çıkmış. O kadar muazzam. Halbuki o eserler dokuz yüz senelik bir eserler.
Ya Mardin taşı Mardin için Mardin'in kültürü demektir. Mardin'in e, varoluşu demektir. Baktığınız zaman eserlere aşık oluyorsunuz artık. E, Mardin'e, o yüzden artık siz de bir Mardin evinde yaşamak istersiniz.
Mardin taşı bir nevi kalker taşı, dünyaca ünlü, Türkiye'nin de tescilli markası. Dünyada sadece burada çıkarılıyor. Sıcak, yumuşak, bal rengiyle de insanın gözünü, ruhunu okşuyor.
Artık zaten doğal taşa çok dönüş var. Ee, insanlar taş görmek istiyorlar. Rengi çok güzel bu taşın, bal renginde. E, mobilyaya çok yakışıyor, cevize çok yakışıyor, ferforjeye çok yakışıyor. Çok şık duruyor. E, çok mukavemetli, sağlam, e, renk değiştirmiyor.
Mardin'de üç bin yıllarına, milattan önce iki bin üç bin yıllarına dayanan antik taş ocakları var. Bu taş ocaklarından çıkan taşlar evlerin inşaatında kullanılmış. Tabii ki bunları da işleyerek kullanmış. Ve o tarihten bugüne kadar Mardin'in bütün tarihsel yapı, tarihi yapılar, kültür varlıklarımızda bunları görmek mümkün. Aynı şekilde dediğim gibi ta-, taşın dile geldiği şehirde bu taşın işçiliği eğer ki böyle kendini koruyabilecek bir durumda olmasaydı Mardin olmazdı.
Bu öyle bir taş ki hem dayanıklı hem de işlenmesi kolay. Üstelik nefes alan bir taş. Bu nedenle Mardin'deki taş yapıların her biri sanat eseridir. Taş işçiliği Mardin'de emsalsizdir.
Mardin taşını yalnız evlerde değil, kapılarda da süsleme malzemesi olarak kullanırız. Şey, dükkan duvarlarında da süsleme malzemesi olarak kullanırız. Çeşmelerde, efendim kasırlarda, mabetlerde, kültürel eserlerde de süsleme malzemesi olarak kullanırız.
Mardin taşına dokunduğunuzda hakikaten bir zaman tüneline girdiğinizi hissedersiniz. Ben çoğu zaman şunu hayal ederim. Böyle bir gitsek de üç yüz yıl önce bu insanlar bunu yaparken ne hissettiler, neler yaptılar, bu tasarıma neden böyle gitti de böyle yapmadı. Mesela bazılarını çıkaramıyoruz, yani mantığını bulamıyoruz. Bunu bilmek isterim ama bunların çoğunda da o emeği, o sabrı, o sıkıntıyı, o acıyı, o sevgiyi gördüğünüz zaman o taşın aslında dile geldiğini görebiliyorsunuz. Bu ustanın o nakşederken okuduğu şiiri, maniyi, çığırdığı türküyü de oku, dinleyebilsek de o ruhtan neler kattığını bilebilsek. Hakikaten çok muhteşem bir şey olurdu.
Taşla insanoğlunun ilişkisi binler değil milyonlarca yıl önce başlıyor. Taş ilk önce vahşi hayvanlardan korunmak ve avlanmak için kullanılıyor. İlk üretim yani ilk alet yapımı da yine taşla gerçekleşiyor. İnsanoğlu taşı ya doğal haliyle eline alıyor ya da daha sert taşlarla yontuyor ve aç kalmaktan, ölmekten kurtuluyor. Taşın mimaride kullanımına gelince eski çağda kentler bulunduğu coğrafyaya bağlı olarak gelişiyor. Taş işçiliği de bölgenin jeolojik özelliklerine, taşın niteliğine ve de ağaç yokluğuna paralel ilerliyor. Yani civarda ağaç yoksa taş devreye giriyor. Bu da taşı önemli bir yapı malzemesi haline getiriyor. Taş işlemeciliğinin tarihsel sürecine bakıldığında ise milattan önce üç binli yıllarda Mısır'da bu sanatın varlığı biliniyor. Mezopotamya'da da erken dönemlerde yapılıyor. Modern arkeolojinin mimarlarından ünlü İngiliz arkeolog Leonard Woolley'nin Ur'da bulduğu büyük tablette Sümerli taş ustaları hakkında bilgiler yer alıyor. Hatta milattan önce bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yapılan bir işin özeti dahi veriliyor ve sekiz atölye sıralanıyor. İşte insanoğlunun önceleri kendini korumak amacıyla kullandığı taşa zaman içinde nasıl da kendi zevki doğrultusunda şekil verdiğinin hikayesi. Mardin'de bunun en güzel örneklerinden biri.
Taş işçiliğindeki en güzel bezemeler eski yapılarda. on ikinci ve on beşinci yüzyıllara ait bu yapılar bugün hala dimdik ayakta. İşçiliği baki kılan taşın dayanıklılığı ve elbette ki üzerindeki emek, yani ustalık.
Hemen hemen elli dört senedir bu mesleği icra ediyorum. İlk önce desen çizeceksin taşın üstüne, o deseni yapacaksın. Yani bazen ya kafandan çıkaracaksın veyahut da bakarak bir yerden. Ama biz burada ekseriyetle motifimizi e, kendi yapıyorum. Kendimi o taşa adıyorum yani tam konsantre oluyorum o taşa. Hatta bitirdiğimde böyle önüme koyup tamaşa ediyorum, seyrediyorum. O taş benimle gülüyor sanki.
Taş ustalarının sayıları eskisi kadar çok değil ancak disiplin aynı disiplin. Mardinli taş ustaları bu tarihi kente alın teri ve hayal güçleriyle ruh katmaya devam ediyor.
Ben ekseriyetle Selçuklu ile Artuklu çalışıyorum. Şimdi bu yaptığım, bakın bunlar Artukludur. Bu, bu, bu desen Selçukludur. Yani iki sanatı da yani iki çeşitle kullanıyor.
Meslek usta çırak ilişkisine dayalı. Yani çırak ustasından el almadan taşa dokunamıyor. Zor, özveri isteyen bir meslek. El terazi, göz izan.
yirmi dört yaşındayım. Ee, altı sene önce başladım bu işe. Merak saldım. Dedim ki bu meslek nasıl yapılıyor, nasıl icra ediliyor? Mesela medreselere gidiyordum, desenler görüyordum, merak ediyordum nasıl yapıyorlar.
Böyle kaya parçası ona hayat veriyorsun. Yani mükemmel bir şeydi. Taşa ben işlediğim zaman bitti mi? Bakıyorum ona, sanki o da bana karşılıklı sevgiyle bakıyor. Aynen o yani sevgiyi hissediyorum ben.
Gamlı taş istemiyorum. Her zaman böyle canlı, yüzüme gülecek bir şekilde yapıyorum. İnsanlar baktığı zaman hayranlıkla seyretmesini istiyorum. Bu çok şükür daha sonsuza kadar ilelebet kalacaklar Allah'ın izniyle. Bu kadar muazzam ve sağlam yapmışım. Bu benim için onur meselesi. En yani mutluluk duyuyorum.
İşte bu ustalıktır Mardin'i bu denli özel, bu denli mistik kılan. Sadece evlerde, medreselerde, cami ve kiliselerde değil, Mardin taşı ve taş işçiliği kentin tüm yapılarında kullanılıyor. Hele o abbaraları yok mu? Gölge oyunları yapar insana. Abbaralar, yani uzun ince ve bazen kıvrımlı dar sokaklar. Mardin'in gizemi, sırdaşı. Çocuksu kavgaların, gizli aşıkların yeniden canlandığı zaman tüneli.
Mardin taşı yaşayan bir taştır. Nefes alan, insanla birlikte nefes alan ve insanla yaşayan bir taştır. Bir sene insan girmesin bu intihar etmeye başlar. İnanılmaz bir şekilde bu taşlar çok hızlı bir şekilde çürür ve dökülür. Mardin taşının yaşaması insanın içinde yaşamasına bağlı bir taştır. Mardin taşının hayatı odur ve insanla birlikte yaşamaktan sağlık bulur.
Bu taşın sizinle konuştuğunu, size duygularını açtığını, o taş ustasının onu nakşederkenki ruh halini anlamaya çalışıyorsunuz. Hüznün taşa yansımasını, sevginin taşa yansımasını, aşkın taşa yansımasını, nefretin taşa yansımasını görebiliyorsunuz. İşte önemli olan o. Bunu yakalayabilmek. Der ki bir mimar öyle bir ev yapar ki birbirine Leyla ve Mecnun gibi aşık olan iki kişiyi evlendikten sonra o evde birbirlerine düşman ettirtebilir. Ama birbirlerini hiç tanımayıp görücü usulüyle evlenen insanlar da Leyla, Mecnun gibi birbirine aşık edebilir. Mesela mimaride de böyle bir güzellik var.
Mardin aşktır, tutkudur. Sayısız romanın kahramanı, şiirin de ilham kaynağıdır. Gözleri sürmeli, ölümsüz güzeldir.